Dolar 20'ye doğru merdiven dayamış. Edirne'de marketler Bulgarların istilasına uğramıştır ki Cumhurbaşkanı Erdoğan hamlesini yapar. Piyasalar kapandıktan sonra şapkadan finansal bir tavşan çıkarılır. Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat modeli.
Kurdaki yükselişten kaynaklanan kaygılarını gidermek isteyen vatandaşlarımıza yeni bir finansal alternatif sunuyoruz.
Bu açıklamadan sonra Türk lirası bir gecede dolar karşısında %30'dan fazla değer kazanır. İnanılmaz bir rakam. Arada vurgun yapanlarsa köşeyi döner. İnsanlar dolar düştü diye davul zurnalarla halay bile çeker.
Yaşasın Türk parası!
Dolar düştü dolar! Haydi!
Reisin yanındayız. Darbeye darbe yaptı, dolara darbe yaptı. Vatan hainleri, sizin öderiniz 1 dolar, 1. 1 dolar.
Dolar kıyması yapıyor, dolar kıyması.
Amerika'yı da yakarım, dolarını da yakarım.
Türk lirası, Türk lirası, alışacaksınız buna.
Kahrolsun Amerika'nın doları.
Yeni Ekonomi Bakanımız bu sistemi muhteşem ekonomik manifesto olarak adlandırdı. Gözlerinden de bu heyecanı görebilirsiniz.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor. Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Peki bazı ekonomistlerin örtülü faiz artışı olarak adlandırdığı bu model tam olarak ne? Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu sistemin benzerleri uygulandı mı? Evet, bu yeni model kısa vadede kurun ateşini söndürdü. Peki uzun vadede neler olacak? Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat nedir? Önce onu anlayalım. Diyelim ki bankadaki Türk liranızı vadeli hesaba yatırdınız. Bir ay sonunda ana paranızın yanında %14 faiz aldınız. Ama paranızı Türk lirasında tutmak yerine dolara yatırsaydınız atıyorum %50 daha çok kâr edecektiniz. Türkiye'deki vatandaşların %64'ü de böyle düşündüğü için mevduatlarını döviz hesabında tutuyor. Hükümet de artık halkın Türk lirasına güvenmediğinin farkında. Yeni sistemle hükümet sana diyor ki sen elindeki dolarları boz. Gel Türk lirasında kur korumalı vadeli mevduata yatır. En az 3 ay ya da 1 yıl boyunca parana hiç dokunma. Yıl sonunda %14 faizi zaten alacaksın. O efendim dolara yatırsaydım param şu kadar olurdu. Türk lirası dolar karşısında çok değer kaybetti diyorsan tamam, ben sana o zararını vereceğim. Hatta kazancın stopaj vergisinden muaf tutulacak. Mağdur etmeyeceğim seni. Yeter ki dolar almayı aklından sil. Paranı Türk lirasına taşı diyor. Bu adım aslında Türkiye'yi kur hareketlerine daha bağımlı kılıyor. Adı Türk lirası ama kazancı dolar endeksli.
Böylece paramız bir bakıma Türk doları olacak. Gelelim asıl noktaya. Bu farkı kim karşılayacak? Hazine. Bu parayı size banka değil, devlet hazinesi ödeyecek. Hazine halktan alınan vergi gelirlerinden oluşur. Özetle bu kur farkı hepimizin ödediği vergilerden karşılanacak. Yani Türkiye Cumhuriyeti kendi hazinesini yabancı paraya, yani dövize endeksli olarak kendi vatandaşına borçlanmış oldu. Aynı köprü geçişlerine, şehir hastanelerine, havalimanlarına verilen dolar garantilerinin hazineden karşılanması gibi. Türk lirasının değer kaybetmesinin bedeli bir bütün olarak toplumun sırtına yüklenecek. Türk lirası mevduat faizlerinin üzerinde değer kaybederse bu bütçeye büyük bir yük getirecek. Merkez Bankası farkı kapatmak için para basarsa enflasyonun yükselmesi kaçınılmaz olacaktır. AK Parti hükümetinin uyguladığı bu modelin benzerleri Cumhuriyet tarihi boyunca başka hükümetler tarafından da kullanıldı. Hükümetler icraatlarıyla piyasaya yeterli güveni veremedikleri zaman ortaya devletin garantisini koyarlar. Yıl 1958. Türkiye'nin dış ticaret açığı gitgide büyümektedir. Adnan Menderes iktidarının sonlarına yaklaşılırken 1959 yılında Türkiye hayat pahalılığında dünya ikincisi olur. 60 darbesinden sonra Türkiye'nin sırtında büyük bir kambur kalmıştır. Dış borçlar. Dışarıdan döviz girişini teşvik etmek amacıyla yeni bir sistem konuşulur. Dövize çevrilebilir mevduat sistemi. Kısaca DÇM. Merkez Bankası bu hesaplara kur farkının hazineden karşılanması garantisini verecektir. Önce mantıklı gelir ama riskleri büyüktür. Bu modelden vazgeçilir. Aradan 7 yıl geçer. Hadi bir çare bu modeli deneyelim derler. O zamanlar yurt dışında çalışan Türkler oldukça fazla. Başta Almanya olmak üzere Avrupa'da çalışan işçilerimizin yurt dışındaki bankalarda düşük faizlerle tuttukları paralarını Türkiye'ye getirmeleri teşvik edilir. Başlangıçta pek ilgi görmeyen DÇM'ler bir süre sonra hızlanır. İşçisi, ithalatçısı, aklına gelebilecek herkes hesap açmaya başlar. Ne de olsa oluşacak kur farkları devlet bütçesinden ödenecektir. Toplamda 3,5 milyar doları bulan döviz Türkiye piyasalarına akar. Merkez Bankası ile 20 yerli banka arasında protokol imzalanır. Bankalardaki DÇM hesaplarındaki dövizler Merkez Bankası'na devredilecek, karşılığında Türk lirası alınacaktır. Fakat DÇM hesaplarına yapılan ödemeler enflasyonun hızlanmasına, devlet hazinesine aşırı yük binmesine neden olmuştur. Yıl 1975. Süleyman Demirel'in başında olduğu Adalet Partisi iktidarda. Dünya ise büyük bir enerji bunalımında. Arap-İsrail Savaşı ile birlikte Arap ülkeleri Amerika ve Avrupa'ya petrol ihracatını durdurmuş, petrol ihraç eden ülkelerse petrol fiyatlarını tam 4 kat arttırmıştır. Türkiye bu fiyat patlayışı yüzünden ödeme dengesinde sorunlar yaşamaktadır. Mevcut döviz rezervleri hızla erimiştir. Üstelik 1974 yılında yapılan Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye ekonomik ambargo uygulanmaktadır. Dış borç bulunamayan, meşhur tabirle 70 sente muhtaç olunan 70'li yıllar bir kabusa dönüşmüştür. Demirel hükümeti çaresiz durumdadır.
Acilen döviz bulmalıdır. Petrol krizinin etkilerini ne olursa olsun içeriye yansıtmama düşüncesiyle bir illüzyon yaratmak için dövize çevrilebilir mevduat sistemini raftan indirir. 1975 yılı sonunda ülkenin döviz rezervlerinin %98'i dövize çevrilebilir mevduatlardan oluşmaktadır. Dövize çevrilebilir mevduatlar o günkü döviz darboğazı içinde darlık ve yokluklara bir merhem olur. Ama kangren olmuş bir yaraya sürülen merhemdir. Ağrısını alarak sadece günü kurtarır. Türkiye ekonomisinde refah ve hızlı büyüme görüntüsünün altında yatan acı gerçeği ise kimse görmemektedir. Bugün doğalgazda olduğu gibi Demirel hükümeti de petrol türevlerinin fiyat artışlarını ülkedeki satış tarifelerine yansıtmaz. 1977'ye kadar sahte bir cennet yaratılır. Artık kaçınılmaz son yaklaşmıştır. Türk lirası ile yabancı paralar arasındaki fark beklenenden çok daha fazla açılmaya başlar. Verilen kur garantisi yüzünden hazine vadesi gelen dövize çevrilir mevduat borçlarını ödeyemez duruma gelir. Ödenmesi gereken meblağlar çok büyük tutarlara ulaşmıştır. Bu büyük farkı hazine ödeyecektir, vatandaş ödeyecektir. Özellikle de vergiler altında ezilen dar gelirli vatandaşlar. Ülke büyük bir krize yuvarlanmaktadır. Erken seçim kararının ardından CHP birinci parti olur. Bülent Ecevit yeni hükümeti kurar. 1978 yılında dövize çevrilebilir mevduat uygulaması tamamen kaldırılır. Ancak devlet bunların geri ödenmesini garanti etmiştir. İktidarlar değişse de dövize çevrilebilir mevduat borçlarına devlet kefil olmuştur. Ecevit'in yeni kurduğu hükümet borçları erteleme yoluna gider. Dövize çevrilebilir mevduat sağlayan bankalar Türkiye ekonomisi üzerinde belirleyici söz sahibi olmaya ve IMF koşullarını IMF olmadan dayatmaya başlamıştır. Bu nedenle hükümet yolu direkt IMF'nin kapısını çalmakta bulur. Türk lirası devalüe edilir. Yani dövize karşı değeri düşürülür. Ancak geç kalınmıştır.
Domestically, sir, you do have economic problems that make our recent ones or even Italy's look like molehills to a mountain. You have won some support from the IMF and the international community, but how are you going to get out of your problems?
We did inherit a very heavy burden economically when we took over as government this at the beginning of the year, because very irresponsible policies or non-policies, if I may say so, had been followed in the 3 years that preceded our government. And unfortunately, this period of irresponsibility coincided with a period of world economic crisis to some degree.
1980'li yıllara gelindiğinde çok hızlı bir biçimde artmış olan dış borçlar eskisinden daha fazla sorun olmaya başlar. Nihayet 1989 yılında dövize çevrilebilir mevduat borçları tamamen ödenir. Başbakan Turgut Özal bu borçların bitmesinin şerefine bir kokteyl düzenler. Özal DÇM'leri bilgisizliğin vesikası olarak nitelendirip şunları söyler.
Benim memurum, işçim, esnafım diyenler DÇM'nin yükünü vatandaşın sırtına yıktılar. Orta direğin sırtına yıktılar.
Bu borcu siz ödediniz. 70'li yıllarda o zaman kendilerini akıllı, uyanık sananlar böyle bir yol buldular. Tam 221 bankaya borçlandık ve Türkiye bunları ödeyemedi. 84-89 arasında bu ödemeleri yapmasaydık aile başına herkese 1 milyon lira ödeyebilirdik. 9000 ilave okul, 900 orta boy fabrika, 500 hastane ve 4000 kilometre otoyol daha yapardık. 100 bin insan iş sahibi olabilirdi. Geçmişin hatalarının bir topluma ne kadar mal olduğunun basit bir bilançosu budur. İnşallah gençlerimiz bundan ders alır. Bir daha böyle hesapsız kitapsız hatalar yaparak gelecek nesilleri zor taşınan yük altına sokmazlar.
Bir de 90'lı yıllara gidelim. Tansu Çiller dönemine. Devlet harcamaları için kamu bankalarından borç kullanmaya başlamış ve zamanla çok ciddi bir borç yükünün altına girmiştir. Tansu Çiller hükümeti yüklü faiz ödemelerini azaltmak için ısrarla, hatta zorla faizleri düşürmeye kararlıdır.
Ya düzelecek ya düzelecek diyorum.
Hazinenin borçlanma ihalelerini faiz yüksek gerekçesiyle iptal eder. Madem faiz hazinenin istediği yerde olmuyor, biz de kimseye bono ya da tahvil satmayız der. Bu ihalelerin iptaliyle büyük bir gelir kaybı yaşanacaktır. Çiller hükümeti bu kaybı engellemek için PTT'nin T'sini satmaya karar verir. Telefon hizmetlerinin özelleştirilmesi için ihale süreci başlatılır. O dönemde Türkiye'nin toplam borcu 40 milyar dolar civarlarında. Özelleştirme gerçekleşirse 35-40 milyar dolar civarında para gelecek. Ancak bu özelleştirme süreci Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilir. Küçük bir dipnot. PTT'nin telefon kısmı Çiller'in baskısına direndi. Ama yıllar sonra 2005'te Suudi Arabistan merkezli Oger grubuna satıldı. Faiz oranlarını düşürmek amacıyla piyasaya yüksek miktarda para sürülmüştür. Ancak yüksek likidite faizi düşürmek yerine dövize hücuma neden olmuştur. Merkez Bankası da döviz satmaya başlar. Sermaye çıkışlarının başlamasıyla 1994 başlarında döviz kuru fırlamıştır. 4 ay içerisinde Türk lirası dolar karşısında %160'ın üzerinde değer kaybeder. Ekonomi profesörü Tansu Çiller, Türk lirasında istikrarı sağlamak için kendince bir çözüm bulur. 3 ayda %50 net kar veren süper bonolar. Halkın tabiriyle Çiller bonoları. İnsanlar ellerindeki dövizleri satarak kapış kapış bu bonolardan alır. 12 bin liralardan 42 bin liraya çıkan dolar 30 bin liraya kadar düşer. Ancak bu olumlu rüzgar da kısa sürer ve Türkiye yine bir borçlanma krizine girer. Bu kararların bedelini ise çalışanlar ödemiştir. Ücretler düşürülür. Enflasyon 3 basamaklı olur. Hatta memur maaşları dondurulur. Ayrıca bu krizde 3 bankada batar. Tansu Çiller 80-85 seviyesindeki faizi 3-5 puan düşürmek için yola çıkıp %300-400 seviyelerinde bir faize rıza göstermek zorunda kalmıştır. Hükümet 8 ay sonra 24 Aralık 1995'te erken seçime gitmek zorunda kalır.
Tarihte siyasi iktidarların kısa dönemli hesap ve çıkarları için uzun dönemde bir topluma yükleyebilecekleri büyük faturalara şahit olduk. Bugün içinde bulunduğumuz şartlar geçmişten tabii ki farklı. Bu farklılıklar dolayısıyla bu yeni modelin geçmişteki aynı sonuçlara ulaşacağını söylemek yine de doğru olmaz. Hükümet büyük bir risk aldı. Bu riskin sonucunda kazanan da kaybeden de halk olacak. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak dolar almak yerine kendi milli paramda, Türk lirasında kendimi daha güvende hissetmek istiyorum. Hükümet yeni sistemle bunu geçici olarak sağladı gibi. Ancak temel zayıf olduğu sürece, enflasyon önlenmediği sürece istediğin kadar sıva yap. Ekonomiye gerçek anlamda güvenden bahsediyorsak eğer, bu güvencenin dolara bağlanması yerine hukukun üstünlüğüyle, kurumların özerkliğiyle sağlanmasını isterdim. Hukuk sistemi sadece devletin değil, ekonominin de temel direği. Hukuk güçlü olursa insanların birbirine, kurumlara ve sisteme olan güveni de artar. Türkiye 2021 Hukukun Üstünlüğü Endeksinde 139 ülke arasında 117. sırada. Unutmayalım ki bir ülkede adalet ve güven duygusu güçlüyse o ülkede ekonomi de güçlü olur.